Başlasınlar. Görüyorsunuz.
Çok teşekkür ederim.
Metrobüse bindiğim zaman Suriyeli, Arap, Zenci, ben bir an şaşırıyorum. Acaba başka bir yere mi geldim falan diye. Yer vermiyorlar. Bir kere bizim ahlak kurallarımızda hiçbirisinde yok. Yaşlı ayakta, hasta ayakta hiç. Bizim en azından Türklerin bir adeti vardır değil mi? Yaşlıya, büyüğe saygı vardır. O da kayboldu şu anda. Yani geleneğimiz, görüşüm hepsi alt üst oldu.
Çok teşekkür ederiz.
Allah yardım etsin.
Çok teşekkür ederiz.
Gençlere. Başka bir şey demiyorum.
Herkes böyle konuşuyor, sandıklar hiç böyle demiyor. Bu nasıl oluyor?
Hırsızlara güç yetmiyor. Her tarafı sarmışlar ablacığım.
Ya röportajda yanlış
Biraz bu tarafa gelebilir misin?
Ya benim bir korkum yok Allah'tan başka işte. Ha. İstediğiniz yerde yayınlayabilirsiniz.
Ne korkusuymuş o?
Ben şu anda mahkemeliyim biz zaten aynı zamanda, anladın mı? Yani ben eleştiriyorum dibine kadar. Çünkü ülkede ben yaşıyorum. Bu ülkenin sahipleri bizleriz. Kimse değil.
Kişilik haklarım varsa onu her yerde kullanırım.
Ben satılık değilim. Bu yaşıma kadar hiç satılmadım. Bu saatten sonra da kimseye öyle bana trilyonlar önüme koysalar değişmez yani, anladın mı? Benim için önce vatan, sonra bayrak gelir. Dinimiz, imanımız herkes kendine göre yaşıyor. O herkesin kendi sorumluluğunda. Ama önce vatan lazım bize. Bu topraklarda yaşamak için.
Dilsiz miydik biz daha önce? Ben ilkokula giderken oruç tutardım.
Ha bir şey söyleyeyim.
Ya.
Ben bu arada Kastamonu Azdavay İmam Hatip Lisesi'nde okumuş bir insanım. Bak düşün. Ama ben artık camiye gitmek bile istemiyorum çünkü cami olmuş siyaset meydanı. Hemen burada Beykent'te cami var. Hocanın ilk vaaza başladığında AK Parti'den başlıyor. Öyle devam ediyor. Yani sanki dersin ki biz başka bir Kur'an kursuna falan gittim. Bakıyorum sağıma soluma hiç ses yok. Yazık yani.
Çok haklısın.